Kız Mine, Efekan seninle oynamak istiyormuş. Gel oğlum. Yalnız ben şu an tam ders çalışıyordum. Kız senin telefonda bir oyun mu ne varmış, onunla oynayacağımış.
Popçu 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 popçu.
Neyse ben içeri geçiyorum. Hadi hadi hadi.
Hmm, telefonunu ver yoksa seni anneme söylerim.
Telefon mu istiyorsun sen? Al o zaman. Ne yaptın? Kırdın mı?
Kırıldı.
O telefon kaç para biliyor musun küçük velet?
Ya ben bir şey yapmadım ki ya.
Çabuk odadan çık ve bir daha gelme. Yoksa anneni çağırırım. Muzaffer Ala.
Tamam, gelmeyeceğim bir daha.
Oh be, sonunda kurtuldum. Ne yaptın? Ne yaptın? Söyle oğlum, ne yaptın?
Anne ya vallahi ben kırmadım vallahi ya.
Ya neyi kırmadı kız, neyi kırdı bu?
Telefonu.